Merhaba arkadaşlar, Ayten Hanım'ın Çiçekleri YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, bugünkü videomu Difenbahya'mla açtım arkadaşlar. Ben Difenbahya diyorum ama arkadaşlar bunun ismini tam olarak bilmiyorum. Bunu araştırdım. Difenbahya diye geçiyor. Aslında Difenbahyalar daha büyük yapraklı oluyor. Ağaç formunda oluyor. Bu benim değil. Bana kızımdan geldi arkadaşlarım. Kızım verdi bana. Bunun ismini tam olarak bilmiyorum. Bunu araştırdım. İnternetten Difenbahya diye geçiyor. Bilmiyorum artık. Bilenler varsa ismini bana yorumlarda yazsalar memnun olurum değerli takipçilerim. Bunu dediğim gibi kızımdaydı. Şöyle yapraklarının uçları bakın şöyle sararmalar oldu. Şöyle yanık gibi bakın. Uçlarında oldu. Şöyle size bakın göstereyim değerli takipçilerim. Bunu kızımla anne dedi, ben dedi galiba bakamıyorum dedi. Götür dedi. Sen bak, senin olsun. Yani böyle bir çiçeğim daha olmuş oldu. Aslında ben oraya her gittiğimde bakımını yapıyordum ama bir ara kızım bakmadı, ilgilenmedi. Ben de bir ara uzun bir süre gitmedim. Kızım çalıştığı için pek ilgilenemedi. Şöyle bir odaya koymuştu, kullanmadığı bir odaya koymuştu. Camlar falan, perdeler kapalı sanırım. Ondan gelişimi durdu. Bu Difenbahya diyelim buna arkadaşlar. Ben öyle diyeyim artık. Öyle biliyorum ismini. Havadar yeri seviyor. Bakın ben getirdim bunu eve değerli takipçilerim. Şöyle bir mutfağa koydum. Bakın derin dondurucunun üstünde. Şöyle camdan sabah güneşi alıyor. Şuradan. Bakın kendine geldi. Bir de buna ben bir kür verdim değerli takipçilerim. Kürden sonra gerçekten şaşırdım. Böyle pıtır pıtır açmaya başladı arkadaşlarım. Yani böyle gördüm. Kısa bir süre içinde yaklaşık 2 hafta oldu. Gerçekten gözlerime inanamadım. Bakın böyle şu yapraklarına bakın. Şu küçük yapraklar yaklaşık 2 hafta içinde bu yapraklar böyle pıtır pıtır açmaya başladı değerli takipçilerim. Bu verdiğim vitamin diyelim, kür mü diyelim işte. Ondan sonra böyle oldu. Bakın bu da vermeye başladı. Bakın açacak buradan. Kapalı da bu da açıyor.
Bir de şu yaprakları kapalıydı. Bakın şu halen daha kapalı. Bak böyle büzüşmüştü yapraklar. Şöyle olmuştu. Şunlar hepsi böyle katlıydı. Şöyle içeri doğru şöyle hepsi katlıydı. İşte aşağıya doğru sarkmıştı. Ben getirdikten sonra işte böyle oldu. Onu arkadaşlar buna ne verdim şimdi size söyleyeyim. Bakın şöyle bir limon göstereyim. Limonun kabuğunu. Ben limonu arkadaşlar çayımda kullanırım sürekli. Ben şeker kullanmadığım için sürekli çayıma limon koyuyorum, sıkıyorum. Kabuklarını da biriktiriyorum. Onun kabuğundan limon kabuğunu bardağın içine koydum. Üzerine suyunu koydum arkadaşlar. Akşamdan sabaha kadar bekledi. Onu böyle bu saksımın içine döktüm. Daha sonra işte bakın yapraklar havalandı arkadaşlar. Böyle düşen yaprakları böyle düşmüştü. Böyle havalanıp kalktılar. Kıvrık olan yapraklar böyle hepsi katlıydı. Kıvrık kıvrıktı. Açıldılar. Şu da açılmak üzere. Böyle işte pıtır pıtır açmaya başladı. Verdiğim o şeyden sonra böyle oldu arkadaşlar. Bakın gerçekten çok faydası oldu. Gelişimi durmuştu. Bayağı bir gelişimi durmuştu. Hatta bozulmaya da başlamıştı. Demek ki bu havadar yeri seviyor. Bir de o vitaminini verdikten sonra da şeyde de ne vitamin olduğunu hepimiz biliyoruz limonda arkadaşlar. Bakın işte sonucu böyle oldu değerli takipçilerim. Bakın şuradan da vermeye başladı. Benim difenbahyam vardı arkadaşlar, büyük ağaç formunda oluyor. Onlar tabi hepiniz biliyorsunuz. Bunu öyle biliyorum ama belki de yanlıştır. Bilenler dediğim gibi bana yazsalar isminin ne olduğunu memnun olurum. Benimki kocaman olmuştu arkadaşlar. 1 metre kadar olmuştu. Şu dibin kök kısmında şurada kökü baya bir kalındı. Kök kısmında şurada böyle bozulmalar olmuştu. Sebzeler nasıl bozulur ya, aynı o şekilde yumuşak yumuşak bozulmalar olmuştu. Artık neden olmuştu onu da pek bilemiyorum. Sanırım şöyle tahmin ediyorum. Sanırım ben fazla su vermiştim. Ona bağlıyorum yani. Yaklaşık 6 yıl oldu. Ondan sonra ben ne yapmıştım onu değerli takipçilerim. Şöyle bu dediğim gibi buradan bozulmuştu, böyle yumuşak yumuşak olmuştu. Onun içini bir güzel temizledim. Boşalttım içini. İçine şöyle kendi toprağını kökü şu bozulan yere doldurdum. Onu öyle onardım. O kadar güzel oldu ki, o kadar büyüdü ki arkadaşlar. Yani yaprakları, gelişimi gayet güzel oldu. Daha sonradan ben o çiçeğimi yapraklarını yıkadım. Balkona koydum.
Birazcık yapraklar falan bak kurusun diye temizlik yapıyordum. Güneşte unutmuşum değerli takipçilerim. Yakıcı bir güneş vardı, öğlen güneşi. Bütün yaprakları bir iki saat içinde yaprakları hepsi düştü arkadaşlar. O çiçeğim bozuldu, öldü. O çiçeğimi öyle kaybettim. Daha sonra da almadım. Bir de şöyle duymuştum. Difen bahyalar zehirliymiş arkadaşlar. Onun için ben de torunlarım olduğu için almak istemedim. Aslında alsaydım alırdım ama öyle şey olduğu için zehirli dediler ya. Bilmiyorum artık da zehirliymiş, onun için almak istemedim. Benim küçük torunum var. İlla ki elini falan sürüyor ediyor. Şimdi bunu da böyle difenbahya diye biliyorum bunu. Bunun da arkadaşlar şöyle yani buraya koydum ama dikkat edeceğim. Torunum ellemesin. Çünkü torunum da küçük. 2,5 yaşında çocuk bilmiyor. Koparır ağzına falan koyar. Aman dilim sürttü pardon. Ağzına koyar da Allah korusun zehirleme falan olur. Yani işte öyle arkadaşlar. Bir de şunu size göstereyim. Bakın bu da çingene şalvarı. Bu da böyle kocaman olmuştu, uzamıştı. Ben de şöyle başlarından kestim. Bakın kesik yeri belli. Şöyle yakından alayım. Şöyle göstereyim. Şuradan aldım arkadaşlar. Suya koyup köklendirdim. Ektim. Bakın bu tuttular. Bakın şöyle göstereyim. Sadece boyuna uzayıp gitmesini sevmiyorum çiçeklerin. Böyle toparlak olsun. Daha güzel görünüm oluyor. Bu da çok güzel. Bakın gayet sağlığı yerinde. Şunları da göstereyim. Şu da sukulent. Bir arkadaşımdan almıştım. Bunlar da cam güzeli. Şöyle suya koydum. Bakın köklenmeye başlamış. Ama biraz daha köklensin. Artık da yaşlanmıştı. Ben de budadım, böyle koydum. Şunda da hafif hafif köklenme başlamış. Bunlar biraz daha beklesin. Biraz daha köklensin. Ondan sonra dikimini gerçekleştireceğim. Evet arkadaşlarım, bugünkü videom bu kadar olsun. Bursa'dan kucak dolusu selamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.